Başkan Erdoğan yeni nesil pasaport ve ehliyete geçileceğini duyurmuştu. Ayrıntıları belli oldu. Sahteciliğe karşı yerli ve milli teknolojiyle güçlendirildi. Kanal 7 ekibi yeni pasaport ve ehliyetlerin üretim tesisindeki çalışmaları görüntüledi.
Çip krizi sebebiyle küresel tedarik imkanları zorlaşan pasaport üretimini ülkemizde gerçekleştirecek altyapıyı kurduk.
Dünya çip kriziyle mücadele ederken Türkiye çipli sürücü belgesi ve yerli pasaporta geçiyor.
Bizim ülkemizin yerli ve milli anlamda her hamlesi bize güç kazandırır, güç katar.
Biz basmaya Ağustos'tan itibaren başlayacağız.
Yeni pasaport ve ehliyetleri İçişleri Bakanı Süleyman Soylu tanıttı. Yerli üretim, temassız ve çipli pasaportlar yüksek güvenlikli olacak.
Yeni pasaportlarda Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nde basılacak. Gördüğünüz gibi işte buradaki son derece teknolojik tesislerde el değmeden basılıp vatandaşlara ulaştırılacak.
Pasaportların üzerinde Turkey yerine Türkiye yazacak. Sayfalarda Ayasofya, Selimiye Camii ve Çanakkale Köprüsü gibi ülkenin değerleri yer alacak. Geçerlilik süresi 5 yıldan 10 yıla çıkarılacak.
Tabii ki dışarıdan gelmesin, artık ülkemizde yapalım. Bu bizim için bir gelişmişlik göstergesidir.
Ben şimdi pasaportum yanımda değil, açtığım zaman direkt bir takım yazılarla karşılaşıyorum, yabancı yazılarla. Şimdi Türkiye'nin Türkçe anlatılması, Türkiye'nin güzelliklerinin anlatılması çok daha güzel olur bence.
Ehliyetler de çipli olacak. Güvenlik açısından çift pencere yani çift fotoğraf kullanılacak. Uluslararası dolaşıma açık olacak ehliyetlere kimlik bilgileri de eklenecek.
Şu anda da sürücü belgesi üretim merkezindeyiz fakat kartlar nasıl üretiliyor? İşte detayları. Bu boş kartı öncelikle makinenin burasına bırakıyoruz ve sonrasında ise makinenin içerisinde ve dışında gördüğünüz gibi 4 adet lazer var. İşte bu lazerler karta çeşitli basımları yaptıktan sonra süreç tamamlanmış oluyor ve son hali ise işte bu şekilde gördüğünüz gibi karşınıza çıkıyor ve üretilen kartla vatandaşlara ulaştırılmış oluyor.
Cepler hafifler, <laughs> cüzdanlar hafifler. İki kart yerine bir kart.
Ayrı ayrı hepsini taşımak insana zorluk çıkar. Hepsinin bir yerde olması çok daha rahat, konforlu olur yani hepimiz açısından.
Mevcut ehliyet ve pasaportların yenisiyle değiştirilmesi zorunlu değil. Süresi bittiğinde yenisi verilecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.